Peki öfke halinde ne yapmak lazım? Onu söyleyelim bakalım. Öfke halinde bir Müslüman ne yapması gerekir? Hazreti Peygamber huzurunda Hazreti Peygamber başka bir hadise çok önemli olduğu için arz ediyorum. İki kişi birbirinin aleyhinde konuşuyor. İki kişi birbirine ağır laf söylüyor. Peygamber huzurunda iki bilmez adam. Peygamber huzurunda küfürleşilmez. Hiçbir yerde küfürleşilmez de hele hele peygamber huzurunda küfürleşilir mi? İki kişiden biri öfke nöbeti geçiriyor. Hazreti Peygamber onların halini gördü ve şöyle buyurdu. Ben bir söz biliyorum dedi. Eğer şu adam bunu söylerse öfkesi geçer. Yani öfkelendiğinde söylerse öfkesi geçer diyor. Nedir bu söz? Auzu billahi mineşşeytanirracim. Auzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Çok kolay değil mi? Çok kolay. İçinizden Auzu billahi mineşşeytanirracim'i bilmeyen yoktur. Bu sözü söylediğinde öfkesi geçer. Anlamı neydi? Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Şöyle desin bir de. Ey Peygamber Muhammed'in Rabbi olan Allah'ım. Ey Nebi, ey Resul, ey Peygamber olan Muhammed'in Rabbi olan Allah'ım. Günahlarımı bağışla, kalbimin öfkesini gider. Onun için biriniz öfkelendiğinde ne diyor? Hazreti Peygamber bulunduğu yerden başka yere geçsin. Bir yerden başka yere geçsin. Öfkesini giderir. Sonra şöyle buyuruyor. Öfkelendiğinde biriniz öfkesinin gereğini yerine getirmek yerine, mesela ne oluyor? Söyleyeyim size. Karı koca arasında özellikle genç iseler. Şundan veya bundan dolayı bir tartışma oluyor. Adam bir şeyler söylüyor, kadın da cevap veriyor ona. Halbuki erkek konuştuğunda kadın sussa, kadın konuştuğunda erkek sussa kavga olmayacak. Öteki diyor ben senin sözünün altında kalmam diyor. Yanlış.
Çünkü bazen anneler kızlarına şunu söylüyorlar. Sakın kendini ezdirme. Erkeğin annesine diyor erkeğe çoğu kez, sakın geline yüz verme. İkisi de yanlış. Gelin kızına diyecek ki kızım kocanı sev. Sağdan soldan gelen lafı dinleme. Delikanlılar ne diyeceklerdi? Oğlum sen de eşini sev, sağdan soldan gelen lafları dinleme. Olması gereken bu. Ama sanki hısım değil hasım olmuşlar. Kim kimden ne koparırsa. Onun için de işte boşanmalar, kavgalar. Bunlar doğru şeyler değil. Sevgi üzerine, muhabbet üzerine, dostluk üzerine, vefa üzerine kurulmalı evlilikler. Elden geldiği kadarınca. Ha, boşanma olmaz mı? Olur tabii ki. Kavga olmaz mı? Olabilir. Ama şiddet, öldürme, dövme bu ne? Olayları doğru okursak engel olabiliriz. Ama bir kesimi ötekine karşı kışkırtırsak yanlış yaparız. İki tarafta birbirine düşman olur. Halbuki karı koca birbirinin sırdaşıdır, dostudur, arkadaşıdır. Hatasını örtendir. Bulunduğun yerde konumu değiştir. Ne diyor Hazreti Peygamber? Demin daha önceki maddeye geçelim. Öfkelendiğinde abdest al diyor. Yani kavgaya, laf yetiştirmeye ara ver. Tabii şu da oluyor bazen. Erkek bir şey söylüyor, sustu sonra. Eşi konuşmaya devam ediyor. Habire, habire. Yapma. Veya kadın bir şey söyledi, sonra sustu. Erkek habire aşağılamaya devam ediyor. Yapma. İkisi de yanlış. O onu, o onu tahrik ediyor. Olaylara tam bakarsanız çözersiniz. Evlilikler sevgi üzerine, muhabbet, vefa, katlanma. Sinir anında bir psikolojik bir hali olabilir, bir endişesi, bir korkusu olabilir. Bir şey olmuştur, öyle muamele et. Gazap şeytandandır diyor. Bakın gazaplandığında biriniz abdest alsın diyor. Gazap şeytandandır. Şeytan ateştendir. Ateşi ancak su söndürür. Kızdığınız zaman, sinirlendiğinizde abdest alın diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Demek ki Allah'a sığınmak, konum değiştirmek, evden o anda çıkmak. Erkekler için söylüyorum bunu özellikle. Eşinizle kavga ettiğinizde evden çıkın. Dikkat ediniz diyor Peygamberim. Öfke insanoğlunun kalbindeki bir ateş parçasıdır. Çünkü öfke geldiğinde kontrol edebilme yetkiniz, gözlerin kızardığını, boyun damarlarının şiştiğini görmez misiniz?
Her kim bunun eserini duyarsa yere uzansın. Ne demek yere uzansın? Karşılık vermesin. Veya sinirlenen, çünkü birçok hastalık, işte kalp krizi, inme ve benzeri olaylar öfkeyle beraber geliyor. Tansiyon yükseliyor, adam hastalanıyor. Uzan yere diyor. <laughs> Uzan diyor. Kavga etme diyor. Devam ediyor. Biriniz öfkelendiğinde ayakta ise otursun. Yine sakinleşmezse yanı üzerine yatıversin. Gençler, arabada çok yapıyorsunuz bunu. Sollamaya çalışıyorsun. Yer vermedi sana. Vermedi yani. 10 saniye sonra geçersin ya. 10 saniye. Bazen 10 saniye bekleyemediğin için 10 yıl zindanda, hapishanede kalıyorsun. 10 saniye beklemediğin için 10 yıl hapishanede kalıyorsun. Öteki de mezara gidiyor. 10 saniye ya. Evet. Biriniz öfkelendiğinde ayakta ise otursun. Yine sakinleşmezse yanı üzerine yatıversin dedi sevgili Peygamberimiz.